Bu sene Survivor bayağı izleniyor. Çok iyiler. Fakat hop kaçtı.
Selam arkadaşlar, ben geldim. Yine gecenin bir buçuğu ve ben yine durduk yere kamera karşısına geçtim. Bugün çekeceğim videoyu daha önce çekmiştim. Daha önce dediğim e, Ekim iki bin on dokuz ayında. O zamandan beri YouTube'a hazırlık yaptığım için. Ama iki bin on dokuzun sonlarında çektiğim çoğu videoyu kaybettim, ulaşamadım. O yüzden bu videoyu da daha önce çekmiştim. Tekrardan çekmek istedim. Bir anda e, güneşi söndürmem gerek üç yazıyordum. Sonra birden karakterlerimi çok sevdiğim aklıma geldi ve dedim ki öp öldür evlen çekeyim. Çok gerildim birden ama sakinleştim geldim. Oyunu anlattım mı? Heh. Nar, bal, kar, güneşi söndürmem gerek, Yalancılar ve Yabancılar olmak üzere tüm kitaplarımın karakterleriyle öp öldür evlen oynayalım istedim. Daha önce çekmiştim. Gayet eğlenmiştim. Eğlenmiş miydim? Bilmiyorum. Bu sefer eğlenebiliriz bence. Kağıtları hazırladım. Ha, Kore kalp işareti yaptım. Dur, yapamadım. Nasıl ama? Bana şey söylesenize, bunun olayı şu mu? Kalbin ucu böyle böyle yapınca kalp tamamlanmış mı oluyor? O, o yüzden böyle yapıyorlar. Bana bunu anlatın bilenler. Direkt böyle yapsınlar daha iyi. Niye kalp yapamıyorum? İyi, böyle daha çirkin oldu. Ha, oldu. Neyse, kağıtlarımızı hızlıca katlayayım. Çünkü ben yine son anda karar verdiğim için yine hazırlık yapamadım. Ama doğaçlama olmazsa ben kesin çalışıp gelirim videoya ve çirkin olur. O zamana kadar ben kağıtları katlarken size oyunu anlatayım. Oyun şöyle. Şimdi üçer tane karakter seçiyorum. Bence çoğunuz biliyorsunuzdur oyunu zaten. Ee, üç tane kağıt seçiyorum. Sonra çıkan karakterlerden birini öpüyorsun, biriyle birini öldürüyorsun, biriyle de evleniyorsun. Bu beni çok zorlayacak. Beni biraz tanıyorsanız zaten kitap karakterlerimin ne kadar fanı olduğumu biliyorsunuzdur ve seçim yapmak çok zor olacak. O yüzden araya belki bir kere adını duydunuz, belki hiç kitaba etkisi olmayan karakterleri de yazdım çer çöp direkt harcamak için. Gece gece çok zekiyim gibi. Bu arada o kadar uzun süredir yazı yazmıyorum ki el yazısı çöp, resmen berbat yazdım. Ben bu arada bu sene hiç okula da gitmedim. Birinci sene hiç gitmedim, şey dedim, ikinci sene full gideceğim. Sonra ikinci sene korona çıktı ama ben okulu çok özledim. on beş Haziran'da okullar açılıyor ama ne olur açılmasın. Özledim dediysek de biz özlemeye devam ederiz, siz açmayın. Çünkü bir de başımıza sınavlar çıktı ve ben YouTube, iki tane kitap üstüne bir de sınavlarla uğraşamam. Bana okulu bıraktırmayın. İstemem okulu bırakmak. Mezun olmak isterim. Şu an çok sıkıldım. Kamera da konuşmuyor. Bu arada ben şey istiyorum. Kedi sahiplenmek. üç tane kedim olsun istiyorum. İsimlerini bile buldum. Ama hazır hissetmiyorum. Biliyorum büyük bir sorumluluk. Bence yapabilirim. Çok istiyorum. Şu karantina bitseydi artık spora gitseydik. Yakında bu arada şey videosu çekeceğim. Bir ayda, ama bir ayda ne ya? Bir yılda nasıl otuz kilo verdiğimi anlatacağım detaylıca. Ve bitti.
Hazırladım. Bu arada benim bir sürü karakterim var sanıyordum. Yazdıktan sonra fark ettim çok azlar. altı tane kitaptan otuz tane karakter çıktı. Çok mutsuz oldum. Az mı acaba? Hadi oyuna geçelim artık. üç tane seçtim. İlk karakterimizi açıyoruz. İlk karakterin bok çıkması peki. Mor simli kalemle yazdım. Peri şu an ağlıyor ama. Aa, bunu asla odaklamayacak, ne dersiniz? Ne olur odakla. Neyse, yalan borcum yok sonuçta. Bok. Bu arada arkadaşlar bok, e, Peri yabancı numarayı bok diye kaydettiğinde çoğunuz ne oha falan dediniz de ben de öyle yapıyorum. Mesela yabancı bir numara beni aradığında asla açmam. Sonra onun numarasını kaydederim. Bok diye kaydederim. Bu kim amk diye kaydederim. Bir şeyler bir şeyler kaydederim. Sonra gider WhatsApp'tan profiline bakar, sonra silerim. İkinci ismimiz Beren. Üçüncü ismimiz Yiğit. Hadi bakalım. Beren'i deli gibi seviyorum. Yiğit'i de seviyorum. E Bok'u da seviyorum. E ben kimi öldüreyim? Yiğit'i öldürüyorum. Sonuçta boyu uzun, kaslı, yakışıklı. E niye böyle birini hayatta tutayım? Rakip elemek için Yiğit'i öldürdüm. Beren'le evleniyorum. Beren sana aşığım. Nar serisinde en sevdiğim karakter sen olabilirsin. Sana aşığım. Beren, Beren. Bok'u da öpeyim. Yakında sizde kim olduğunu anlayacaksınız. Bu arada hangi karakter, hangi kitaplardan olduğunu söyleyeyim. Yiğit ve Bok, Yalancılar ve Yabancılar'da. Beren Nar Bal Kar serisinde. Ne yaptık? Beren, Beren'le evlen... Hiçbir şekilde Beren ismini söyleyemem. Beren'le evlendik. Bok'u öptük. Yiğit'i öldürdük. Diğer üçlümüze geçiyoruz. Acaba ne tepki vereceksiniz Bok'u öğrendiğinizde? O kadar merak ediyorum ki. Ee, ilk isim Asya. Yalancılar ve Yabancılar karakterinden. Karakterinden ne? Kitaplarından. Kitaplarından ne? Kitabından. İkinci karakterimiz Eren. Bal kitabında vardı ya Çınar'ın kuzeni. Üçüncü karakterimiz Barış. Ha. Barış da şey bu arada. Güneş Söndürmem Gerek ikide Damla'nın kocası. Kocası derken sevgilisi. Şimdi Asya'dan bir hoşlanmıyorum. Asya sen öl. Eren Çınar'a para vermişti. Eren'le evleneyim. Zengin olurum. Aynen. Barış'ı da öperim. Zaten çok da fazlasını yapmayayım. Damla beni yer. Ee, Eren... Bugün hiçbir ismi söyleyemiyorum, fark ettiniz mi? Diğer üçlümüze geçtik. Bu arada keşke bunu görebilseniz. Özellikle böyle güzel kırmızı seçmiştim. Seçerken böyle yapayım. Doğru. Gökçe. Güneşi Söndürmem Gerek'te Umut'un arkadaşı Gökçe. Şeyda, Nar Bal kitabında şey vardı hani bir tane. Çınar bir gece kulübünde tanışıyordu. Çok iyi bir karakterdi. Tek bölümlük falan da ama aşırı sağlam bir karakterdi. Ben çok sevdim onu. Diğeri Peri. Hayda. Bakın şimdi. Gökçe'yi öldürüyorum. Gökçe net. İkinci kitapta zaten Göktuğ'yla ben çok kızgınız Gökçe'ye. O yüzden Gökçe'yi öldürüyorum. Şeyda çok hovardı. Şeyda ile evlenemem. Şeyda'yı öperim. Peri de çok mıymıntı. Peri de, Peri ile de evlenmek istemem ama en azından kötünün iyisi. Bad girl değil. Peri'yi öpüyorum. Ay, Peri ile evleniyorum. Şeyda'yı öpüyorum. Gökçe'yi de öldürüyorum. Cehenneme kadar yolu var. Bize ihanet etmeden önce düşünecekti. Dur.
Diğer karıştır. Diğer üçlüyü seç. Seçtik. Bakalım. Göktuğ. Kim çıkarsa çıksın karşısına. Akın. Hayda. Akın'ı da çok seviyorum. Göktuğ'u da çok seviyorum. Sado. Sado. Özür dilerim, seni çok seviyorum ama sen zaten yaşlısın. Diğerlerini öldürmektense seni öldürmeyi seçiyorum. Sen ölüme daha yakınsın. Ne işin var artık? Ay ne kadar çirkin bir düşünce. Göktuğ'yla evleniyorum. Kendimle evlenmek zor olmaz mı? Akın da çok kitap okuyor, çok biliyor. Akın beni sıkar ya. Akın'ı mı öldürseydim? Akın'ı öldürsem, Sado'yla evlensem, güzel yemek yapsa. Tamam. Akın'ı öperim. Sado'yu öldüreyim. Göktuğ'yla evleniyorum. Diğerine geçelim. Levent Güneş'i yazmışım. Kesin çöp karakter diye yazdım onu. Ama çöp olmaya da bilir. Dikkat. Balın. Seni niye hiç sevmiyorum? Benim çok sinirlerimi bozuyorsun. Bu arada bana şey yapın. Çektiğim üçlüler arasında siz de kendiniz oynayıp bana yazsanıza. Şunu öldürürdüm, şunu evlendirirdim, şununla evlenirdim falan diye. Emir. Net Emir'le evleniyorum. Emir kadar iyi niyetli başka karakter var mı? Yok. Levent'le Bal'ın arasındayım ama Levent daha çok öldürürüm. Bal'ını da öpeyim bari ama çok dudağımı değdirmem. Fazla mı ağır oldu? Bal'ın şu an ağlıyor kafamın içinde. Olsun. Çınar'a ihanet etmeden önce düşünecektim. Çınar'a yanlış yapan bana yanlış yapmış demektir. Diğer üçlümüzü açıyorum şu an. Duru. Senin Allah belanı versin Duru. Mert. Mert kim lan? Ha şey yalancılar ve... Ay ben gene bir yerden sonra isim hangi kitapta olduklarını söylemedim. Neyse biliyorsunuzdur. Aslı. Aslı kim? He, Narbalkar'da öğrenciler arasında sadece adın geçiyor senin. Sen kimsin be? Aslı çöp. Aslı'yı öldür. Mert de çöp. Mert'i öldür. Aslı güzel kız olarak hay- hayal etmiştim seni. Aslı'yı öper. Duru varken ben kimi öldürüyorum? Duru'yu cesedini bile öldürürüm. Duru öl. Aslı'yla evleneyim. Güzel kız sonuçta. Çok güzel yazdım onu. Mert'i de öperim. Diğerlerine geçiyoruz. Işıl. Azra mı? Bakın şu dünyada Azra, Duru, Bade, İnci dördü büyüktür şeytan, iblis. Sırtlan suratlılar. Ha bu ne lan? Çok basit. Işıl, Kerem, Azra. Azra'yı öldürüyorum. Bakın en son yazdığım bölümde bu bir şey yaptı. Siz çok sonra okuyacaksınız. Bu bir şey yaptı. Sen Allah belanı versin Azra. Kerem. Evleniyoruz. Kerem'le evlendik. Azra'yla Azra'yı öldürdük. Işıl, Işıl da öpsem çok yer yanmaz. Öpebilirim. Diğer üçlümüz ama hiç zorlayıcı şeyler olmadı ki. Çağrı. Çağrı. Eylül. Eylül de çöp. Bütün çöpler yan yana çıktı. Hiç dilediğim gibi olmadı. Baran. Tabii ki de Baran'la evleniyorum. Eylül çok konuşuyorsun. Eylül'ü öldürdüm. Baran'la evlendim. Baran dünyadaki en havalı erkeklerden biri olabilir. Birkaç kişiden sonra, benden de sonra. Çağrı'yı öperim. Yazık ona. Ne kadar çok karakterim varmış ya. Çek çek bitmedi, ay düştü. Aa şey yapacağım.
Burada böyle alt yazıda isimleri yazacağım. Havalı olacak. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Çınar, Umut çıktı. Burak çıktı. Burak çöp karakter diye yazdım. O yüzden Burak'ı öldürüyorum. Şey, Nar Balkar'da yine sadece ismi geçiyor öğrenciler arasında. Umut çok ağlıyorsun. Göktuğ'u da çok sıkıyorsun, beni de. Ama Göktuğ seni seviyor. Göktuğ'un sevdiği, Kerem'in sevdiği benim de sevdiğimdir. Umut'la evlenirim. Çınar'ı öperim. Burak'ı da öldürürüm. Sonuçta hiçbir etkisi yok. Kaç yer yandı Burak öldü diye acaba. Diğer üçlümüze geçtik. Zaten normalde kameraya bakmıyordum. Şimdi bunlarla uğraşırken hepten bakmadım. Ayıp mı oluyor acaba size? Yekta. Yalancılar ve yabancılarda hangi team olduğumu biliyorsunuz. Tabii ki de Yekta. Bir şey diyeceğim, ellerim hepsi mi oldu? Görünme ihtimali var mı acaba? Tabii ki de yok. Yekta, İnci. İnci sen dünyanın en kötü ama en tatlı, hem meleksin hem şeytansın. Nasıl olabilirsin? Seni çok seviyorum. Anıl Allah belanı versin. Anıl çıktı. Bir şey diyeyim mi? Seni öldürmek de içimi soğutmaz. Deyip neler yaptım. Anıl'ı öldürüyorum defalarca. İnci'yi öperim. Zaten İnci ile evlenirsem pedofili olurum. O yüzden öpeyim. Üstüne tartışmaya gerek yok. Yekta ile evleniyoruz mecbur. Peri de dışarıda kaldı. Diğer üçlümüze geçtik. Bade. Bade sen Allah belanı versin. Ben niye hiçbir karakterimi sevmiyorum şu an fark. E bunlar da kötü karakter canım. Onları da sevmeyi ver. Bade, Ekin. E bunlar beni hiç zorlamadı. Damla. Damla'nın olduğu yerde kraliçe geldi, kalkın ayağa. Damla'yla evleniyorum. Hatta ben şu an nikah dairesine doğru koşuyorum. Ekin'i öperim. Bade'yi de diğerlerinin, diğer leşlerin yanına gömüyorum. Ama yüzüne tükürerek. Allah'ın belası. Neyse geçelim. Giray. Üf, Giray ne ya? Giray'ı seçmedim. Dünya yıkıldı başımıza. Hazal. Üf, Murat Hoca mı? Murat Hoca'yı öldürüyorum. Bu adamı ben başta iyi yazmıştım. Sonradan bir kötüleşti, anlamadım. Niye böyle yaptı? Hazal'ı Giray. Ben ikisiyle de evlenmek istemiyorum. Neyse Gökçe'ye sinirli olduğum için Giray'la evleneyim. Yok. Bana bak ama entrika çeviriyorum. <laughs> Ee, Hazal'la evlendim. Giray'ı öptüm. Murat Hoca'yı da gömdüm. Bu kadar. Eğlendim mi? Galiba eğlenmedim. Yo, eğlenceli oldu. En azından karakterlerimi iade ettim. Şart mıydı? Değildi. Ama olsun. Gece gece canım sıkılıyordu nasılsa. İyi oldu. Ya aslında ben yine başka video çekecektim de gecenin köründe ağzım çok yorulur diye. Çünkü onlar çok konuşulacak videolar. Deyip burada da bir yarım saattir konuşmam. Onları daha sonra sakladım. Daha enerjik olduğum bir zamanda. Böyle olsa da olur, olmasa da olur. Şart mıydı bir video çektim. En azından bak bence size eğlence çıkar. Siz de oynayın. Yorumlara hangi karakteri öpüp hangi karakterle evlenip hangi karakteri öldürdüğünüzü yazın. Çok eğlenceli olacak. Yorumlarınızı okuyacağım çünkü. Birkaç tane video izledim. Gayet eğlenceliydi. Bence onlar da sıkıldı. Hiç de eğlenmediler. Bize öyle yansıttılar. Ben de onlar yüzünden heveslendim, çektim.
Bence güzeldi, olsun. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Onun dışında e, bilirkişilik videoları... Ha bu arada size buradan da sorayım. Geçen Instagram'da sordum. İki tane konu çok ağır bastı. Ama ben kararsız kaldım. Bir tık karar verdim aslında ama size de sorayım. Sizin isteğinize göre yine Instagram'da da anket yapacağım. Survivor ve Aşk yüz bir çok ağır basmış. Hangi konuyu hakkında konuşmamı istersiniz? Survivor mı Aşk yüz bir mi? Bunu mutlaka yazın. Bak ona göre karar verip video çekeceğim. Survivor mı Aşk yüz bir mi? Tamam. Şimdilik benden... Oy, az önce çok mu yakındım kameraya? Değildim. Ben şimdilik kaçıyorum. Gecenin ikisi oldu yine. Ee, gidip biraz güneşi söndürmem gerek üç yazayım. Çünkü çok heyecanlı bir yerde bıraktım. Aşırı heyecanlıyım. Umarım korona bir an önce biter ve yakın zamanda siz de okursunuz. Çünkü gerçekten fena şeyler oluyor. Bugünlük bu kadar. Ee, abone olmadıysanız hala abone olmayı, e, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Dur, poz vereyim.